Bak hele sen niye bu kıza aşık oldun la?
Sen niye Serap'a aşık oldun o zaman?
Serap bizim köyden oğlum. Badik Mıstık'ın kızı. Seninki gibi film artisti mi?
Gözlerini kapat. Güzel bir şey hayal et.
Hadi diyelim kız da sana aşık oldu. Nerede oturacaksınız? Aa buldum. Boya badanaya giden la. Aynı ki oğlum. Abuk subuk resimler yapacağına boya yapar. Şu binalara falan bak. Arabalara bak. Oğlum şaka maka geldik ya İstanbul'a.
Hakikaten Tobik geldik.
Paytak.
Lan ne var ne?
Şu güzelliğe bak lan. Ben burayı görmek için bile kaçarım la evden.
Malatya'ya çıkan kamyonun oldu mu yakın zamanda?
Çocuklar ya nereye gidiyorsunuz?
Demek film artistine aşık oldun kaçtın he sen evden?
Oğlum var ya kimse sevmiyor seni. Ben yine acıyım sana.
Evlatlık olduğunu biliyor. Kardeşlerinin kim olduğunu biliyor. Biliyor lan işte.
Dönüyor dolaşıyor yine aynı da. Hele meyrem mirem mirem. Hele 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 hele.